Yani sevmediğin bir mevsim var mı?
Yok, hayır. Hepsinin ayrı tadı var.
Hepsi e, güzel değil mi? İşte bu mevsimlerin her birinin bir görevi var. Yani bu görevlerini bunların yapması gerekiyor. Bu görevlerini yaparsa meyvelerimiz, sebzelerimiz, mevsimimiz, sağlığımız, dengemiz, her şeyimiz güzel olur. Eğer bu mevsimlerde bir ayarsızlık olursa o zaman e, bu bir şekilde ne yapıyor? Yansıyor. Hayatımıza e, kötü şekilde yansıyor. Onun için mevsimler ve iklimin ne olması lazım? Düzgün işlemesi gerekiyor. Düzgün işlemesi gerekiyor. E, bu şekilde. Yani şu anda e, üç Ocak gününde bizim e, kış mevsimini yaşama işimizin e, sonucunu ne yapacağız? Biz bir şekilde göreceğiz. Meyve, sebze ve sağlığımızla alakalı sıkıntılara yansıyacak. Şimdi ne yapıyor bakın? E, şimdi bu mevsimlerin e, bozulmasına sebep olan nedir mesela burada? E, kirlilik. Değil mi? Kirlilik. Efendim atıklar, e, tabiatı kirletmemiz, ormanları yok etmemiz, denizleri kirletmemiz. Çünkü dünya, tabiat mükemmel bir şekilde yapılmış, yaratılmış, kendi kendini temizliyor. Ama biz bozmazsak, biz e, onun sırasını karıştırmazsak, kafasını karıştırmazsak bu şekilde devam ediyor. E, bu <laughs> mevsimlerin oluşumu. Mevsimlerin oluşumu. Mesela e, şu anda bak İstanbul'un böyle olması gerekiyor. İstanbul, bak şu İstanbul. Değil mi şu anda? Ama e, bak bu tarihte bakın e, Kuzey Yarımküre'de e, ne vardı? Temmuz iki bin on altıda yani İngiltere'de aşırı sıcakların sebebiyle üç kişi ya, yaşamını yitirdi. E, aynı anda, aynı tarihte Güney Afrika'da da yirmi dört kişi soğuktan öldü. Ha, aynı anda, aynı tarihte. Yani e, Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de buradan ne anlıyorsun? Aynı anda e, kuzeyde kış varken güneyde ne var? E, yaz var. Kuzey ile güney birbirinin neyi? Tersi. Yani ne yapıyorsak kuzey ve güney birbirinin tersi e, bir iklim gerçekleşiyor. Bak bu aynı andaki fotoğraf. Bu İstanbul'dan, bu da Güney Yarımküre'deki Brezilya'dan. Evet, şimdi buradaki e, dönme ekseni. Bu e, mesela şu dönme ekseni e, gördüğün gibi nedir? Şuradaki E, bir şu senin e, halıya, masaya yatay bir çizgi. Şu da dikey. Yani senin pencerenin camı gibi. Şu da. Şu da senin neyi? Pencerenin camı gibi. Yere dik olan çizgi. Yani şu yatay çizgi, bu da dikey çizgi. Şu arada gördüğün gibi ne var? Ee, yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eğim var. Ee, bu eğim aynen burada da var mı? Var. Aynen bu eğim burada da var mı? Var. Aynen bu eğim burada da var mı? Var. Şuna ne diyoruz? Ekvator düzlemi diyoruz. Şu güney kutup noktası. Şu dönme ekseni. Bak bunun etrafında ne yapıyor? Topaç gibi dünya ne yapıyor? Dönüyor. Bu yirmi üç derece yirmi yedi dakika yaklaşık yirmi üç buçuk derece ediyor. Yani otuz olsaydı bu ne olurdu? yirmi üç buçuk olurdu değil mi? Yani bu altmış olduğu zaman şu, şu dakika dediğimiz şey altmış olduğu zaman şu bir artıyor. yirmi üç değil yirmi dört oluyor. Oldu mu? Bir de Irmak e, bildiğin yerlerde hemen hocam burayı ben biliyorum geçebiliriz diyebilirsin. Oldu mu? Ben senin e, yüzünden anlarım zaten e, bilip bilmediğini ama söyleyebilirsin. Hocam ben burayı biliyorum, burayı geçebiliriz diyebilirsin. Şimdi e, öyleyse mevsimlerin her biri e, düzgün yaşanması gerekiyor. Dönme ekseni etrafında, bak dönme ekseni etrafında gördüğün gibi ne yapıyor? Dünya dönüyor. Hangi yönde dönüyor? Saat yönünde mi dönüyor, tersine mi dönüyor?
Tersine.
Evet, saatin tersine dönüyor. Bak görüyor musun? Bak burada. Saatin tersine dönüyor. Peki düz olsaydı ne olurdu sence? Yani bu eğiklik neden olmuş? Yani olmasaydı ne olurdu?
Ee, <clears throat> gece gündüz e, süreleri her yerde aynı olurdu. on iki on ikiye.
Evet.
Ee, başka bir sürü şey var aslında. Mesela düşüneyim.
Hı.
Ee, ekvatorda her ekvator her zaman dik açıyla düşerdi.
Hı.
Sonra yen, e, dönenceler olmazdı. Çünkü zaten hep bir yere dik düştüğü için. Ee, daha sonra hep aynı, ha evet, mevsim sıcaklık farkları, e, mevsimsel sıcaklık farkları yaşanmazdı. Daha sonra hep aynı mevsim yaşanırdı. Çünkü geliş açısı her zaman aynı olduğu için bir yere gibi.
Evet. Güzel. Yani bu e, gördüğün gibi e, tabiatta, dünyada her şeyin bir sebebi var. Her şeyin bir sebebi var. Yani bu her şey Irmak'ın hayatı için, Hasan'ın hayatı için, ailemizin hayatı için önemli bir parça bunlar. Bu parçaların nedenini anlıyoruz biz şimdi. Eğer bunlar olmasaydı, yani bu eğiklik biraz fazla olsaydı, biraz eksik olsaydı o zaman ne olurdu? Bizim hayatımıza zararları olurdu. Yani e, dünyadaki, evrendeki düzen tam bizim için, bizim konforumuz için.
Dünya biraz daha güneşe yakın olsaydı ne olurdu?
Çok sıcak olurdu, yaşanmazdı.
Yaşanmaz. Biraz uzak olsaydı ne olurdu?
Bu sefer soğuk buzul çağı yine yaşanmazdı.
Yani tam yerine oturmuşuz değil mi? Tam yerinden ev tutmuşuz yani. <laughs> Yani tam güzel bir manzaralı bir yerden tutmuşuz. Dünya evimizi tutarken iyi bir yerden tutmuşuz. Şimdi burada e, ne yapıyor? Dünya yörünge etrafında dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Yörünge gök cisimlerinin başka bir gök cismi etrafında dolanırken izlediği yoldur. Yani nasıl ki sen mesela Üsküdar dolmuşuna binsen oradan e, hep aynı güzergahtan gidip geliyor değil mi? Değil mi? Sizin Üsküdar dolmuş öyle değil mi? Ne yapıyor? Aynı güzergahtan gidip geliyor. İşte onun yörüngesi o. Bunların yörüngesi de bu şekilde. Bu yörünge e, gök cisimleri bir başka gök cismiyle ne yapıyor? Bu yörüngede dolanıyor. Ve gördüğün gibi havada uçakların çarpıştığı oluyor değil mi? Duyuyoruz zaman zaman işte şurada iki uçak çarpıştı falan filan diyoruz. Ama o uçaklardan çok daha hızlı hareket eden gök cisimlerinden hiçbir tane şu ana kadar çarpışan yok. Yörüngesinden çıkan yok. Benzini biten yok. Mazotu biten yok. Ne oluyor? Düzgün bir şekilde e, yaşamaya devam ediyor. Yani dünya ve evren diyor ki beni anla, beni anla, iyi anla, o zaman konforlu yaşa. Ve benim düzenimi bozma diyor. Eğer e, düzenimi bozarsan o zaman benim kafam karışır diyor o zaman. Değil mi? O zaman kafası karışıyor. Şimdi yörünge düzlemi ve dolanma düzlemi neresiydi? Onu e, göster bir bana.
Ben mi göstereyim?
Evet.
Ha, kalem vardı bende değil mi? Ha, evet.
Hı hı. Evet, kalem alıp gösterebilirsin.
Ee, şimdi yörünge düzlemi e, ve dolanma düz- düzlemi dedik.
Hı. Evet.
Dolanma düzlemi şurası.
Hı.
Şu da yörünge... E, ha, bir dakika. Tam tersi miydi? Ha, evet evet. Bu şey yörünge düzlemi pardon. Bu dolanma düzlemi.
Hı.
Çünkü güneşin etrafında dolandığı düzlem. Bu da kendi etrafında döndüğü düzlem. Dönme ekseni.
Bunun adı dönme ekseni.
Düzlem.
Bunun adı dönme ekseni.
Eksen. Ay, her şey karıştı.
Yok yok, karışmasın. Bunun adı da dolanma düzlemi.
Evet evet dolanma düzlemi. Tam tersi olacak. Tamam evet doğru.
Oldu mu? Tamam. Yok. Şimdi bu kitabı ben sana, bu kitap okulda size verdiler mi bu kitabı?
Map kitabı mı?
Ha, evet.
Ee, verildi ama benim yanımda yok.
Ha, ben sana şimdi bu e, kitabı hemen atıyorum. E, bu kitabı atıyorum şimdi ben sana. Şuradan WhatsApp'tan atıyorum. Hemen şimdi geliyor sana. Şuradan atıyorum.
Bilgisayarında aç, bir kenarda da bu açık dursun. Oldu mu?
Hı hı.
Yani tereddüt ettiğin zaman hemen şimdi iniyor. Bilgisayarına indir, orada dursun. Evet, e, o zaman bunu anladık. Peki şuna e, ne diyoruz? Şuradaki e, kuzey ve güney yarımküre olarak dünyayı paralel olarak iki eşit parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye ekvator çizgisi diyoruz. Ekvator çizgisi yani şu çizgi, değil mi? Şu yani e, şuradan biraz daha indirelim. E, şuradaki şu noktaya ne diyoruz? Kuzey kutup noktası diyoruz. Buraya da ne diyoruz? Güney kutup noktası diyoruz. Evet, şimdi burada burayı geçtim. Şimdi dönme ekseninin eğik olması güneş ışınlarının yıl içinde düşme açılarında farklılıklar yaşanmasına neden olmaktadır. Ne oluyor? Mesela öğlenki güneşle e, e, ikindi e, saatinde güneş aynı güneş aslında. Aynı uzaklık. Ama öğlenki güneş bizi yakıyor. İkindiki güneş bize o kadar yakmıyor. Sebebi nedir? Açılı gelmesi, eğik gelmesi. Yani öğlen bize ne yapıyor? Dik geliyor. Dik gelince açı kaç derece oluyordu? Dik gelince açı doksan derece.
doksan.
E, bu en dik geldiği bu. Yani şu fotoğrafta olduğu gibi bak. Şu e, fotoğrafta olduğu gibi bu e, eğer bak şu termometreyi bağladık bak bu şekilde. Termometreyi böyle bağladık ve e, ışık tuttuk. Bir de bunu ikinci bir deney yapıyoruz. Eğik tutuyoruz. Bak bunun termometresi daha çok yükseliyor. Bu az yükseliyor. Halbuki aynı. Lambamız aynı. Mesafe aynı. Değil mi? Her şey aynı. Ne yaptık? Eğik yaptığımız için bundaki sıcaklık az yükseldi. Diyelim ki bu üç derece yükseldiyse bu diyelim ki bir derece yükseldi. Anladın mı sebebini? Neden öğlenki e, güneşle ikindinki güneş neden e, yakıcılığı farklı? Böylece anlıyoruz değil mi? Bu deney bize bunu gösterdi. Şimdi e, dolayısıyla güneş ışınlarının yıl içinde düşme açılarında farklılık yaşanmasına neden olmaktadır bu eğiklik. Ayrıca dönme ekseninin eğikliği, kaç dereceydi o dönme ekseninin eğikliği?
yirmi üç buçuk.
yirmi üç buçuk. Ama tam rakam olarak söyleyelim. yirmi üç buçuk diyelim ama
yirmi üç, yirmi üç derece yirmi yedi dakika.
güzel. Gece ve gündüz sürelerinde değişiklikler olması. Mesela daha e, geçen hafta yirmi bir Aralık günü yılın hangi gününü yaşadık? En uzun gece.
Ee, evet, en son.
Daha, daha geçen haftaydı değil mi? yirmi bir Aralık. Gördüğün gibi o gece ya ne bitmez ne uzun bir gece dedik değil mi?
Evet,
Ee, ama gecenin en uzun olduğu günde e, gündüz en kısa değil miydi? Evet.
evet.
Mecburen. Çünkü toplamı yirmi dört saat. Yani bir gün yirmi dört saat mecburen. Birisi uzalırsa diğeri ne yapıyor? Kısalıyor. Bu şekilde. Ee, gölge boylarının değişmesi ve birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinde meydana gelen değişmeler birçok etkiye neden olmaktadır. Bu birim yüzey nedir Irmak? Birim yüzeye öğlen mi daha çok ısı geliyor, ikindin mi daha çok ısı geliyor? Yani öğlen on ikide mi daha çok ısı geliyor yoksa on altıda, saat on altıda mı daha çok ısı geliyor?
Öyle.
Birim yüzeye.
Öyle.
Birim yüzeyden kasıtımız nedir? Birim, bu birim kelimesini her ders kullanır. Hemen hemen herkes kullanır. Her meslek kullanır bunu. Bu ne demek? Birim yüzey.
Yani mesela bir santimetre kareye düşen e, ısı enerjisi.
Güzel. Bir santim kare. Yani bir santim kare dediğimiz nedir? Kenarları birer santim olan kare. <laughs> Bunu kastediyoruz değil mi? Tamam. Ee, bu e, mevsimler dünyanın dönme ekseni eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanımı sonucu oluşur. Mevsimlerin meydana geliş sebebi bu. Dünyanın eğikliği ve dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sonucu oluşur mevsimler. Eğer bunlar olmasaydı mevsimler olmazdı. Dünyanın güneş etrafında dolanımı sonucunda dünyanın güneşe yönelen kısmında değişmeler olur. Bu değişmelerle birlikte güneşten gelen ışınların farklı yarım kürelere gelme açılarında da farklılık yaşanır. Şimdi şuradaki gibi yani. Şuradaki gibi farklılıklar yaşanacak. Ne olacak bakalım şimdi. Şu olayı e, birazcık daha yorumlayalım. Bak şu olayı birazcık daha yorumlayalım. Ne oldu burada? Ee, bak aynı santim. Uzaklık bak aynı olmasına rağmen gördüğün gibi şu diyelim ki üç derece yükselmişken şu ne yaptı? bir derece yükseldi. Bunun da sebebini anladık. Şimdi gelelim buraya. Şimdi güneş ışınları güneş ışınları ne yapıyor burada? Bak buraya dik düşmüş. B noktasına ve şu B noktasına da aynı açıyla düşmüş. O zaman burada ve burada ne olacak? Aynı sıcaklık olacak. Şu anda çünkü e, bak dünya düz duruyor ve e, şuranın güneş ışınlarını görmesiyle buranınki aynı.
Yani neye benzedi bak? A noktası şunun gibi oldu. A noktası yani şurası bunun gibi oldu. Dik aldı. B noktası dediğimiz şu nokta ve şu nokta ise aynen şunun gibi oldu. Öğlen sıcak, ikindinde biraz daha soğuk olmasının sebebi bu. Oldu mu? Bak bu şimdi Irmak bir de şu var. L G S'nin anayasası bu kitap. Yani bu kitaptan fazla bir gram bir şey fazla çıkmaz. Anladın mı? Ama buradaki bilgileri yoğurarak, içine bir şeyler daha katarak çok zor sorular üretilebilir. Onun için biz ne yapmalıyız? Bunu aldığımız bilgiyi iyi hazmedip ondan sonra da sorularla bol bol hazmetmeliyiz. Oldu mu? Bu ekranı geçirirken bir taraftan da ben bazı yerleri Irmak biliyordur diye atlıyorum. Oralara da gözüm bir şeye takılırsa hemen sor. Peki şunu bir açıklayalım da, oldu mu? Evet, şimdi öyleyse şurada da bir pimpon deneyi yapalım. Dünyanın yörüngesi bir kere bir elipstir. Elips nedir biliyor musun?
Evet.
Nedir elips? Bir söyle bana.
Ee, nasıl söyleyeyim? Yani da- e, yuvarlağın biraz hafif kenarlarından böyle çekilmiş, üzerinden bastırılmış böyle bir şekil.
Peki onun bir odağı falan <laughs> var mı?
Odak.
Odak. Ha. Şimdi o şu demek bak. E, elips dediğimiz şey şu. Ben sana şöyle tarif edeyim bunu. Şurada bir tane e, bir tane bir top alayım ben. Şunu şöyle aynısından bir tane daha alayım şurada. Aynısı bu. Yani illa yan yana ya da üst üste olacak diye bir şey yok. Yani bununla bu özdeş iki tane daire olduğunu düşünsen bunun. Ee, özdeş çizmeye çalıştım. Bunun merkezi şu mu? Evet. Bu dairenin merkezi de bu mu? Çemberin. Evet, yani ortası. Evet. Şuralarını birleştirirsem, şuralarını birleştirirsem, bak şimdi nasıl birleştiriyorum bak. Hop birleştirdim. Hop burayı da birleştirdim. Oldu bize bir elips. Oldu mu? Yani elipsin kim meydana getiriyor? İki tane çember oluşturuyor. Çemberin uçlarını bu şekilde tamamlıyoruz. Ve bu şekilde çember, gördüğün gibi elips şöyle çizdiğim zaman Üst tarafı alt taraf birbirine simetrik. Şöyle çizdiğim zaman sol taraf ve sağ taraf simetrik. Simetrik nedir? Bak benim sağ gözümle sol gözüm simetrik mi? Simetrik. Sağ kulağımla sol kulağım simetrik mi?
Evet.
Evet. Sağ elimle sol elim simetrik mi? Evet. Onun gibi yani. Şimdi elips anladın mı? Elips anladık. Güzel. Şimdi işte dünyanın yörüngesi elipstir. Hep bu yörüngede dolanıyor. Hani senin Üsküdar e, Göztepe dolmuşu hep aynı yörüngede gidip geliyor ya. Hiç yolunu şaşırmıyor. Ya da e, sizin evden giden e, metro. Metro hiç yörüngesini şaşırıyor mu? Aynı raydan gidiyor, aynı raydan geliyor. Aynı bunun gibi. Dünyada ne yapıyor? Hiçbir şekilde bu yörüngesinden şaşmıyor. Oldu mu? Şimdi e, bu e, deneyi şöyle algılayalım. Bir deney yapalım. Acaba bu olay sırasında neler olacak bak. Şimdi şu dünyanın yörüngesi. Gördün mü? Şu yörüngeyi çizdik bak burada. Gördün mü? Yörüngeyi çizdik. Ondan sonra buna dört tane pimpon topu koyduk. Dünyanın çeşitli pozisyonları. Şimdi bak gördüğün gibi şu sırada güne, şu güneş ise şu durumda, pozisyonda en yakın değil mi? Ve e, bakın pimpon topunun bu yüzü çok güneş alıyor. Arka yüzü ise az alıyor. Aa, o zaman orası ön taraf sıcak olacak. Arka taraf soğuk olacak. Ön taraf yazın.
Gece gündüz.
Gece gündüz. Bir de mesela şu, şu pozisyonu düşün. Şu pozisyonu düşün. Bir de bu pozisyonu düşün. Bir de bu pozisyonların hepsini düşün. Yani sadece bu dört pozisyon olmuyor ki. Bir de e, güneş sanki bu odakta burada sanki kazık çakmış gibi sabit mi duruyor? Hayır. Bu herhangi bir andaki fotoğraf. Dünyada dolanıyor, güneş de dolanıyor ama herhangi bir anda fotoğrafını çekersen bunun gibi bir durum çıkıyor ve her zaman odağında güneş oluyor. Dünyanın dolandığı bu yörüngenin odağında, odak dediğimiz neydi? Şunlar. Bak şu merkezle, şu merkeze biz ne diyoruz? Odak diyoruz. Biraz önce elips çizdik ya. Elipste, elipsin kaç tane odağı var yani? Şu merkezlere odaklıyoruz. Yani e, dünya dolanırken o kadar güzel bir yörüngede dolanıyor ki mutlaka ve mutlaka odağından birinde güneş bulunuyor. Ya bunda ya bunda.
Oldu mu? Pozisyon bu. Bundan yüzyıllardır hiçbir sapma olmamış. Hiçbir şaşma olmamış. Şimdi buradan da olayı anladın mı? Yani neden e, dünyanın bu hareketleri sırasında gece oluyor, gündüz oluyor, soğuk oluyor, sıcak oluyor, değil mi? Yani yakınsa, yakın yüzünde oturuyorsa ırmak tabii ki sıcak olur. Tabii ki güneşi gören yüzünde oturuyorsa tabii ki gündüzü görür. Arka tarafta ise ne olur? Gece olur, soğuk olur, değil mi? Bu şekilde ne yapıyor? Ee, yani yaz olacak, kış olacak. Ee, işte yaz olunca hep sıcak olur, kış olunca hep soğuk olur diye bir şey var mı? Bak bugün üç Ocak ama yaz günü gibi. Bak ben kısa kollu gömlekle e, markete gittim. Yani e, yaz, e, halbuki e, üç Ocak demek kış mevsimi demek. Yani ne oluyor? E, sıcaklık gördüğün gibi güneşin ve dünyanın pozisyonuyla alakalı bir şey. Yani pozisyonu nasılsa o meydana geliyor. Oldu mu? Evet, burada soracağım bir şey var mı? Yok.
Anladım.
Geçiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Her türlü sorunu anında sor, oldu mu? Atlamayalım hiçbir şeyi. Yani atladığımız her bilgi ırmak bizim kalemize gol olarak girebilir, tamam mı? Yani onun için e, dikkatli bak, kelimeleri atlamayalım. Şimdi gelelim e, bir de yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül e, tarihlerine. Bunlar çok kritik tarihler. Bunlar hangi tarihler biliyor musun?
Evet, e, dünyanın dört konumu. Şimdi yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran gün dönümleri, yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül ekinoks tarihleri.
Evet, güzel. Yani yirmi bir Aralık'ı daha yeni yaşadık değil mi? Yeni yaşadık da. Daha geçen hafta diyebiliriz. Ee, yani bugün üç Ocak'sa e, dokuz gün buradan, üç gün de buradan, on iki gün önce şu tarihi yaşadık. Ve bak şu anda böyle döndüğümüze göre, bak okun yönüne göre ne tarafa doğru gidiyoruz? yirmi bir Mart'a doğru gidiyoruz. Yani şu yolculuk şu anda e, bizim otobüsün yolculuğu bu değil mi? Şu anda buralardan ilerliyoruz. Sonra böyle ilerleyeceğiz. Sonra böyle ilerleyeceğiz. Sonra yirmi bir Haziran'a geleceğiz. Sonra yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e geleceğiz. Sonra yirmi üç Eylül'den tekrar yirmi bir Aralık'a doğru ilerleyeceğiz. Yani şu yolculuğu ömür boyu yaşayacağız. Biz de bu dolmuşun, otobüsün üzerinde yolcu olarak ne yapıyoruz? Bu yolculuğu yapıyoruz, değil mi? Şimdi e, burada bu olayı biraz daha irdeleyelim. Bu tarihlerde yarım kürelerde yaşanan olayları görelim. Şimdi burada e, yengeç o dönencesiyle oğlak dönencesini tanıyor musun?
Evet.
Kimdir bunlar?
E, yengeç dönencesi kuzey yarımkürede bulunuyor, bulunan, oğlak dönencesi güney yarımkürede bulunan.
Evet. E, peki bu çizgiler birbirine paralel mi? Yengeç, ekvator ve
Evet, evet. Ekvatora da paraleller ve ekvator uzaklıkları eşit ikisinin de.
eşit, ekvator uzaklıkları eşit. Tamam. Şimdi yirmi bir Aralık'ta neler oluyor? Ee, güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik düşüyor. Görüyor musun? Bak. Dik düşüyor. Burada yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ise yaz mevsiminin başlangıcıdır. Bak dik düştüğü için şu anda burası ne yapıyor? İster istemez ne yapıyor? Yaz mevsimi yaşıyor. Görüyor musun? Bak. Yani güneşe en yakınsan o zaman ne olur? En çok ısıyı sen alırsın değil mi? Ama e, kuzey küre bak ne yapıyor? Bak biz şurada yaşamış olalım. Bak Türkiye'yi görüyor musun bak burada? Türkiye'yi görüyor musun haritada? Görüyorsun değil mi? Bak buradayız. Yani e, sen ben şu anda buradayız. Bak İstanbul burada. Buradayız. Yani e, dolayısıyla yirmi bir Aralık'ta ne oluyor? E, bu şekilde kuzey yarımküreye eğik düştü ışıklar. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede de kış mevsimi yaşanmaya başlar. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde daha fazla, kuzey yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı enerjisi oluşturur. Bu tarihte güney yarımküre en kısa geceyi, kuzey yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Evet, geçiyorum yirmi bir Mart'a. yirmi bir Mart'ta bu. yirmi bir Mart'ta gördüğün gibi dünya bu şekilde. Ne oldu? yirmi bir Mart kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede ise sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerine dik düşer. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede sonbahar mevsimi, kuzey yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Oldu mu? Sonra e, sonra ne oluyor? E, bu durumda e, şu maddeyi bana sen izah et.
Ne diyor? Güneş ışınları güney yarımküre üzerinde e, giderek daha az, kuzey yarımküre üzerinde giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturuyor.
Evet.
Ha, çünkü güney yarımkürede e, şimdi şu an sonbahar yaşıyorlar. Sonbahardan gittikçe kışa doğru gidecekler. Kışa doğru gittikçe e, yüzeye e, ne diyor? E, yüzeyde ısı e, oluşturduğu ısı enerjisi azalması gerekiyor. Ama kuzey yarımkürede ilkbahar yaşıyor. İlkbahardan yaza doğru gidecek. Yaza doğru e, yaklaştıkça e, ısı enerjisi artması gerekiyor.
Evet, güzel. Bu tarihte ne yaptı? Her iki yarım kürede gece ve gündüz süreleri ne yaptı? Eşitlendi. Geçiyorum bunu da. yirmi bir Haziran. Ne oluyor yirmi bir Haziran'da? Güneş